Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok çok değerli arkadaşlar ve 7. sınıf öğrencilerimizin birçoğundan hocam biz daha 7. sınıfız ama şimdiden LGS'ye hazırlanmalı mıyız? LGS sürecinde ne yapmalıyız? 7. sınıfta olan bir öğrenci şimdiden neler yapmalı şeklinde yorumlar geldi ve bizler de sizler için sadece 7. sınıflar için özel bir video hazırladık. LGS nedir? LGS'de başarıya ulaşmak için neler yapmalıyız? Bugün bunu konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle LGS bir sınav. Yani içinde test sorularının olduğu bir sınav. Bu sınavdaki soruları çözüyorsun. Böyle önde sorular geliyor, böyle bakıyorsun. Hani biz 7. sınıf Dinamo Türkçe'de sorular çözüyoruz ya. Aynı bunun gibi sorular var. Çözüyorsun. Ceyhan diyorsun, Bursa diyorsun. 90 soruda işte 90 net yaptıysan Türkiye birincisi oluyorsun. 90 soruda 80 net yaptıysan iyi bir okula giriyorsun. 70 net yaptıysan güzel bir okula giriyorsun. Bu senin tercihlerine bağlı. Yani işte fen lisesi istiyorsan bayağı iyi bir net yapman lazım. Ama sonuçta size soru soruyorlar. Dolayısıyla 40 tane sayısal sorusu ki en çok matematik zorluyor öğrencileri. 50 tane de sözel sorusu var ve bu soruları çözdüğünüz zaman güzel bir lise ve ardından gelecek olan güzel bir üniversite, güzel arkadaşlıklar sizleri bekliyor. Dolayısıyla biz birçok öğrencimize LGS'ye hazırlanmalarını tavsiye ediyoruz ve LGS sürecinde onları biliyorsunuz ki hepiniz duymuşsunuzdur. 8. sınıf kanalımıza her gün canlı yayınlarımızla, videolarımızla, kitaplarımızla destekliyoruz. Peki hocam biz 7. sınıf olarak şimdiden ne yapabiliriz? Yani 7. sınıf konuları mı çıkıyor LGS'de yoksa sadece 8. sınıf konuları mı çıkıyor diyorsanız söyleyelim. Öncelikle LGS'de 8. sınıf konuları çıkıyor ama birçok konu 7. sınıfla 6. sınıfla %100 bağlantılı. Yani paragraf konusu mesela. LGS Türkçe sorularının çoğunluğu paragraftan oluşuyor. Zaten 7. sınıfta da 6. sınıfta paragraf var. Al işte bak bunlar paragraf sorusu. Parça anlam sorusu yani. Veyahut da matematikteki 4 işlem, işlem önceliği ta sizin ilkokul 4'ten beri 3'ten beri bildiğiniz bir şey. Bu da zaten LGS sorularında çok önemli bir kısmı oluşturuyor. Şimdi öncelikle LGS'de Milli Eğitim Bakanlığı'nın söylediği bir cümle bu. Çok okuyan kazanıyor. Bu ne demek hocam? Soruları mı okuyacağız? Hayır hayır. Çok kitap okuyan, çok fazla böyle kendisini okuma yönünde geliştiren, yani çok fazla kendimi Fortnite'da geliştirdim dersen tabii ki LGS'de başarılı olamıyorsun. Ama kitap okuyan, kendini geliştiren bir öğrenci sınavlarda çok başarılı oluyor. Bunun sebebi şu. Eski tarz sorular şöyleydi arkadaşlar. 6 artı 2. Bunu bilen birisi 6 artı 2, 6, 7, 8. Ha, bunu işaretleyip kaçıyordun. Ama şimdi yine 6 artı 2'yi soruyor. Yani bu kadar kolay soru çıkmıyor tabii ama sorunun yeni tarzının nasıl olduğunu anlatıyorum. Diyor ki Orçun'un kitaplığında 6 kitap vardır. 2 yeni kitap daha eklemek istemektedir. Buna göre kitaplığında... Ya böyle biraz uzatıyor cümleyi. Ya 6 artı 2'yi soruyorsun sen diyorsun içinden. Bunu anlayabiliyorsan, bu okuduğunu yorumlayabiliyorsan az önce söylediğim çok okuyan kazanır mantığında şak diye sınavda da süper başarılı oluyorsun. Hocam bu matematik sorusu. Evet, Türkçe'de zaten çok okuyan kazanıyor. İnkılap tarihinde yani sosyal bilgilerde zaten din dersinde çok okuyan kazanıyor. Ama fen ve matematikte bile soruları böyle hikayeli yapıyorlar, uzatmalı yapıyorlar ki okuma yeteneği iyi olan öğrenci de başarılı olsun istiyorlar. Dolayısıyla kitap okumamız gerekiyor arkadaşlar.
Peki 7. sınıf öğrencisi olarak şimdiden neler yapabiliriz? Öncelikle test çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yani hocam? Evet. Bildiğiniz açıp böyle 7. sınıf kitaplarınıza zaten çözüyorsunuzdur. Hani ben söylememe gerek yok. Şimdiden test çözmek, test tekniğini geliştirmek önemli. Niye? Çünkü LGS'de önünüze A, B, C, D seçenekleri olan sorular gelecek. C'yi işaretliyorsun, doğru oluyor veya cevap B ise yanlış oluyor. Bu kadar basit. Yani cevaplar önünüzde yazıyor esasında soruların. Dolayısıyla cevabı önünüzde yazan soruları çözmeye, bu sorulara zaman ayırmaya, bunlarla alakalı dikkatli olmaya kendinizi şimdiden alıştırırsanız LGS'de süper başarı ediyorsunuz. 90 soruda yapabildiğiniz en yüksek soru doğrusunu yaptığınızda, nete ulaştığınızda sizi çok güzel liseler bekliyor. Yani gidip size sınavda şöyle bir şey yapmıyorlar. Hoş geldin Berkant, anlat bakalım demiyorlar. Veyahut da böyle yazılı soruları sormuyorlar. Mesela bu Dinamo soru bankalarımızda yazılı sorular da var okula destek olması için. Ama LGS senesi böyle hiç yazılı sorusu koymuyoruz biliyor musunuz? LGS kitaplarımızda direkt test var. Çünkü LGS senesi yazılarınız bile test oluyor. Dolayısıyla şimdiden test çözmeyi kendinize alıştırmak çok çok faydalı. Ve tabii ki de bu yani böyle özet çıkar demiyor size mesela LGS'de anlat bakalım demiyor. Dolayısıyla test çözmeniz önemli. 7. sınıf kitaplarımızdan mutlaka faydalanın. İkincisi ve yine çok önemli, paragraf sorularına hazır olmanız gerekiyor. Bununla alakalı zaten birçok öğrencimiz mutlaka duymuşsunuzdur. İşte bizim paragraf 10, paragraf 10 ya da paragrafta son nokta gibi paragrafa özel, süre yönetimine özel süper sorularımızın olduğu kitaplar var. Bunları biz sadece LGS öğrencilerine değil, 5, 6, 7. sınıf öğrencilerine de çözdürüyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü hatta bu kapağı da yazmışız. Türkçe eşittir paragraf. Çünkü hem 6. sınıfta paragraf konusu var, hem 7'de var, hem 5'te var, hem de LGS'de soruların çoğunluğunu bu oluşturuyor. Yani neredeyse soruların mesela 2021 LGS'de %80'i bu konudan çıkıyor. 2020'de yani pandemiden önceki LGS'de ise yine soruların %60-70'i bu konudan çıkıyor. Dolayısıyla paragrafları iyi çözebilen bir öğrenci sadece Türkçe'de değil, inkılap tarihinde de, din dersinde de, fen ve matematik uzun sorularda da başarılı oluyor. Dolayısıyla şimdiden kendinizi paragraf sorularına hazırlamak, şimdiden bizim üzerinde LGS yazsa bile 5, 6, 7'lerin de çözdüğü, 7'de birçok öğrencimizin çözdüğü bu tarz paragraf 10 ve paragraf 10 gibi kitaplarımızdan her gün 10'ar soru güzel güzel cebine atmak, yani çözmek çok büyük bir başarı sağlar. LGS senesine başladığınızda sizlerin iyi sınıflarda olmanızı sağlar. Matematikte kalem kullanmaya şimdiden kendinizi alıştırmanız gerekiyor. Bu ne demek hocam? Ya ben bazı öğrenciler görüyorum ya ben yapıyorum kafadan ya falan diyor. Hayır. LGS'de kafadan yaparsan kaçırırsın. 4 işlem nedir? İşlem önceliği nedir? Buna benzer kavramları kalem kullanaraktan şimdiden kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Tabii ki 8. sınıftaki matematik konuları ile 7'deki matematik konuları örtüşen konular var, farklı olan konular var ama temelinde esasında birçok konu örtüşüyor. Dolayısıyla 7. sınıfta matematik konularını iyi bilmeniz lazım, iyi çalışmanız lazım ve kalem kullanarak soru çözmeniz gerekiyor. Bunu zaten en başta söylemiştik. Bol bol kitap okuyup hayal gücünüzü geliştirmeniz gerekiyor. Yani şu soru esasında önemli bir soruydu, burada gösterdiğim soru. Hani 6+2'de hayal kurmuyorsun. 6+2 yapıştır geç. Ama burada Orçun diye bir şey canlandırıyorsun zihninde. Sonra kitaplık düşünüyorsun. Sonra yanına tabi bu kadar kolay çıkmıyor. Biraz da düşünceyi kafa karıştırıcı şekilde soruyor. 6 kitabı var işte böyle zihninde bir şeyleri hayal etmen gerekiyor. Dolayısıyla kitap okuyan bir öğrencinin hayal gücü güçlendiği için kitap okumayı da mutlaka tavsiye ediyoruz. Fen ve sosyalde temel kavramları iyi bilmeniz lazım. 7. sınıf fen ve sosyal konuları 8. sınıfta farklı. Ama bazı temel kavramlar yine devam ediyor. Yani fende öğrendiğiniz ya da sosyalde öğrendiğiniz mesela milli bağımsızlık, milli egemenlik, işte Fransız İhtilali, sanayi devrimi gibi kavramlar inkılap tarihinde de var. Onları iyi bilmek size LGS'de çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Bunun haricinde arkadaşlar sizlere şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Biliyorsunuz bizim tonguçakademi.com'da Tonguç Plus diye bir özelliğimiz var. Burada sadece 7. sınıfı değil, istersen diğer tüm sınıfları izleyebiliyorsun. Yani 6. sınıf tekrar ya da 8. sınıf tekrar yapabiliyorsun. Tonguç Plus abonesi olduğunuzda sizlere aynı zamanda biliyorsunuz akıl haritaları da geliyor. Akıl haritalarını aldığınızda akıl haritalarıyla birlikte tonguçakademi.com'da hem çalışmalar, evet gerçekten poşet açılımı videosu gibi oldu bu da bu anda. Hem böyle akıl notlarıyla şimdiden derslerinizi güzel güzel çalışabilirsiniz. Bunlar yazılarınıza da faydası var. Hem de bu tarz posterleri, mesela bir tane poster çekmek istiyorum şöyle yavaşça pıt diye. Bu tarz posterleri duvarlarınıza astığınızda, şöyle yavaşça açayım ki yırtılmasın, evet, yavaş çekiyorum. Çok güzel uhuluyorlar ki böyle kopmasın diye. Şöyle, evet ben de dikkatli olmam lazım ki şu anda videomuzun içerisinde canlı yayında stüdyoda gergin anlar oluyor. <laughs> Evet ben de şu anda yavaş yavaş, evet ben oh pıt diye kopardım çok şükür. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi özel notlar var. Mesela bu fen bilimleriymiş. Bunları şimdiden duvarlarınıza asıp bunlarla alakalı bilgileri zihninize şimdiden kazırsanız LGS senesinize hem de 7. sınıfta çok ciddi katkı sağlıyor. Hocam anlamadık burayı. Tonguç Plus'ı neden bu kadar bize tavsiye ettiniz? 1, 7. sınıftaki derslerinizin, yazılarınızın süper olması için. 2, hemen şak diye 8. sınıf konularını da buradan izleyebilirsiniz. Bugün eğer tonguçakademi.com'a girerseniz ta gelecek sene bugüne kadar bütün konuları izleyebiliyorsunuz. Yani 8. sınıfın 1. dönem konularını da 2. dönem konularını da izleyebiliyorsunuz. Böyle bir avantaj var. YouTube'da olmayan özel videolar. Akıl haritalarını da aldığınızda zaten süper bir şekilde başarıya ulaşmış oluyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar esasında 7. sınıf öğrencilerimiz için şimdiden LGS'ye çalışmak ve güzel başarılara ulaşmak mümkün. Yorumlarınız çok önemli arkadaşlar bizler için. Mutlaka 7. sınıftayken LGS hazırlanma süreciyle alakalı takıldığınız soruları, takıldığınız kısımları, takıldığınız ve sormak istediğiniz şeyleri buraya yazın. Biz bunları mutlaka okuyoruz. Kitap okumaya da devam edin arkadaşlar. Günde kaç sayfa kitap okuduğunuz ya da en son okuduğunuz kitap isimlerini de burada paylaşmanızı istiyoruz. Kitap okumayı sevmeyen arkadaşlar paragraf sorusu çözmeye şimdiden kendini alıştırsın. Bu kitapları da yine Tonguç mağaza linkinden aşağıdan ya da kitapçılardan bulabilirsiniz. Hadi bakalım şimdiden LGS yolculuğunuzda, daha doğrusu hayat boyu başarı yolculuğunuzda sizlere kolaylıklar diliyoruz. Bizler Tonguç Akademi olarak sizlere 7. sınıf kanalımızla, 8. sınıf kanalımızla, 9, 10, 11, 12. sınıf kanallarımızla yani kampüs kanalımızla zaten her zaman destek olacağız. Peşinizi asla bırakmayacağız. Ama içeriye girecek olan yani çalışıp başaracak olan sizlersiniz. Hadi bakalım şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.